JOHNSON MEKTUBU'NUN ÜSLUP SORUNU.
Bu mektup nasıl çıktı ortaya? George Ball, Rusk'ı gördüğümde Dean Rusk bana hala üzerinde çalıştığı taslağı gösterdi. Hayatımda hiç bu kadar gaddar bir diplomatik mesaj görmedim dedim. Gerçekten Bakan Rusk, Bakan Yardımcısı Harlan Cleveland ve onun yardımcısı Joseph Sisco diplomatik bir atom bombası üretmişlerdi. Bu tarihte Amerikan Dışişleri'nin Kıbrıs'tan sorumlu olan Bakan Yardımcısı George Ball'un ifadesi hayatımda gördüğüm en gaddar diplomatik mesaj bir atom bombası. Sisco, o mektup biz teknisyenlerin değil başkanın görüşlerini yansıtıyordu. Kissinger, Johnson mektubundaki lisan daha önce hiçbir NATO müttefikine karşı kullanılmamıştı ve daha sonra da kullanılmayacak. Zira NATO üyelerini muhtemel bir saldırganın kurbanı olacakları için değil, Amerika Birleşik Devletleri dahil bütün üyelerin güvenlik çıkarları gerektirdiği için korumaktadır. Bu özellikle coğrafi açıdan vazgeçilmez bir mevkide bulunan Türkiye gibi ülkeler için geçerlidir. Johnson'ın mektubu NATO garantisini stratejik bir gereklilik olmaktan çıkartıp Amerika'nın arzu ve heveslerinin bir vasıtası haline getirmiştir. Dikkat edin, bu net teşhisi yapan sonraki yılların meşhur Amerikan Dışişleri Bakanı.